Bir komünitede diyor hangi arasında rekabet olabilir? Bir komünitede arkadaşlar neler var? Farklı türler var burada. Farklı tür canlılar bir arada yaşayabiliyor aynı bölgede. Aynı tür canlılarda arkadaşlar rekabet olabilir. Ne rekabeti olabilir? Bakın besin rekabeti olabilir. Yer anlamda rekabet olabilir. Ama aynı tür oldukları için arkadaşlar bunlar da üreme rekabeti de görülebilir. Üreme rekabeti görülebilir. Farklı türler arkadaşlar farklı tip beslenen. Bakın bunlar da arkadaşlar üreme rekabeti olmaz. Farklı besinlerle beslendikleri için arkadaşlar besin rekabeti de olmaz. Ama bunlar da arkadaşlar yer anlamda rekabet görülebilir değil mi? Alan savunması, alan rekabeti görülebilir. Farklı türlerin diyor aynı tip beslenen. Bunlar da arkadaşlar bakın üreme rekabeti gene olmaz. Çünkü farklı tür ya. Ama aynı besinle beslendikleri için arkadaşlar besin rekabeti görülebilir. Aynı zamanda arkadaşlar yer içinde rekabet edebilirler. Cevabımız Edirne olacak.